Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili akrepler. Bakalım bu hafta içerisinde sizleri neler bekliyor? Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Sevgili akrep burçları, içiniz, kafanız komple karma karışık biçimde çıkmış. Böyle sanki sürekli düşünür vaziyettesiniz, sürekli böyle bir şeyleri düşünme enerjisinde olan bir kişi var burada. Böyle bir takım konuları kafaya takıyorsunuz ama aslında kafaya taktığınız konularda yani kısmen önemli olsa da kısmen on para etmez diyebilirim. Bu aralar en ufak bir şeyi kafaya takıyor olabileceğiniz gibi size yapılan küçücük bir yanlışı bile böyle birazcık büyütme enerjisinde değil de hani nedenleri, niçinleri sorguluyor olabilirsiniz. Hani olmamalıydı, yapılmamalıydı gibi gibi ama olmuşla ölmüşe çare olmaz. Yani yapılacak bir şey yok diyebilirim. Birazcık durağanlık enerjisinde olan bir kişi var burada. Bu siz de olabilirsiniz, ailenizden bir kişi de olabilir. Böyle aslında harekete geçmeniz gereken bir hafta. Lakin bir türlü bazı konuları özel hayatınızda ya da aile hayatınızda bazı konuları sanki rayına oturtturamadığınız için de durağanlık enerjisinde olabilirsiniz. Özellikle eviniz ve haneniz ile ilgili bir takım sıkıntılar meydana gelmiş olabilir. Belki de bu yüzden sadece evinizle ilgili konulara odaklanmış olduğunuz için böyle arkadaş çevrenize, sosyal çevrenize fazla önem vermiyor değil de vakit ayıramıyor olabilirsiniz. Aranızdan biri bu enerjide olabilir. Yani arkadaşlar böyle bir takım davetler ya da toplantılar içerisinde bulunmanız gerekirken zaman probleminiz yüzünden katılamayabilirsiniz. Bu yüzden ufak bir kırgınlıklar söz konusu olabilir. Doğum günü olabilir, eğlence ya da organizasyon. Sanki böyle çok değer verdiğiniz bir kişinin daveti söz konusu ama böyle zaman problemi var. Belki zamansız gelecek bir davet ya da son noktada gelecek bir davet olabilir. Bu yüzden buna katılamayabilirsiniz. Özellikle hafta sonu bir yere çağrılacak olabilir ama başka başka işler yüzünden gidemeyebilirsiniz. Bu yüzden de böyle ufak bir kırgınlık söz konusu olabilir aranızdan birinin. Ama daha sonradan telafi edeceksiniz. Ya sizin böyle iki yere birden de çağrılabilirsiniz. Belki bu yüzden de hani hafta sonu Ne yöne gideceğinize birazcık kararsızlık enerjisinde olabilirsiniz ama daha sonradan telafi edeceksiniz. Aynı anda çağrılacaksınız. Lakin bir tanesi gerçekten hani son anda belki daha önceden çağırmış olsaydı diğer yere söz vermezdim diye bir düşünecek bir kişi var burada. Ya da ne bileyim biri birinden belki önemsiz demeyeyim de ne bileyim daha yakın arkadaşınız olabilir ya da daha güncel bir konuda olabilir. Yani doğum gününden ziyade bir nişan düğün gibi bir konuyla bağlantılı da olduğu için ya birinden birini o şekilde de seçebilirsiniz. Yedili bir vakitte bir telefon haberi alacaksınız. Gene bir davetiniz var. Yani bu hafta ya da bir iki hafta içerisinde sürekli böyle bir yerlere gidip gelme enerjisinde olacaksınız. Tabii gidip gitmemek size kalmış, davetler, çağrılmalar söz konusu. Çünkü baya bayağıdır böyle sanki arkadaş çevrenizi, sosyal çevrenizi yalnız bırakmış olabilirsiniz. Çünkü uğraştığınız bazı bir takım konular var. Bu yüzden de zamanın çoğunu kendinize demeyeyim de aklınızdaki konulara ayırdığınız için böyle dışarıyı, sosyal çevreyi boşlamış durumdasınız. Burada eve yakın olan yollarda arkadaşlar az evvel de söylemiş olduğum gibi siz de şaşıracaksınız. İki yerden aynı anda davet alacaksınız ama birisine karşı birazcık kırgın, şöyle kırgınlık demeyeyim de hani daha evvel haber verebilirdi gibi gibi, aslında daha önceden haber verseydi belki de hani burayı seçerdim, işte senin davetine icabet ederdim diyeceksiniz. Diğerini seçeceksiniz. Bununla ilgili de artık yani tam olarak anlamıyorum ama ya sizler uyanları alın, uymayanları evrene iade edin. Diğer iki yolunuz da arkadaşlar böyle dağlık gibi ya da tatil beldesi gibi bir yerle bağlantılı bir kişi var burada. Bu akrabanız da olabilir, ne bileyim aileden biri de olabilir. Sanki böyle tatil beldesinde gibi çıkmış. Ya oraya çağrılacaksınız ya da bir sürpriz de yapabilirsiniz. Sanki küçük bir tatil yapmayı da düşünebilirsiniz. Bu bir gün, iki gün, bir gece de olabilir. Günü biri de gidip gelebilirsiniz. Temizde gözyaşı var. Sanki böyle otobüs yolculuğu ile ya da uzak bir mesafeden gelecek bir kişi var. Bu kişi gözyaşlarını tutamayacak diyebilirim. Yani Bir takım halletmeniz gereken konular var. Bunlarla ilgili bakın burada durağanlık enerjisinde şuradaki kafayı görüyor musunuz? Hemen altında da gözyaşı süzüldü. Sanki geçmişe bağlı bazı konular kapanmamış. Bu konular gündemde olabilir. Size laflarıyla gelecek bir kişi var diyebilirim. Ama bayağı uzak mesafede oturuyor. Belki 5 saat, belki 6 saat, yani uzun bir mesafede oturan bir kişiden ziyaretiniz de olabilir. İlk etapta telefon haberi de alabilirsiniz. Ama bu kişi çok sıkıntılı, böyle bazı konularda gerçekten kendisini artık bunalmış hissediyor. İşin içinden çıkamayacak kadar sanki bunalmış. İsminde buradaki A harfini görüyor musunuz? Adında A harfi olan bir kişi tarafından bekleniyorsunuz diyebilirim. Burada da yolunuz var. Yani bu kişi ile bazı konular hakkında sizden bilgi alışverişi yapmak için de bir araya gelebilirsiniz. Gene bir, nasıl diyeyim, davet mi diyeyim, görüşme mi, konuşma mı bilmiyorum ama isminde A harfi olan bir kişi sanki sizden böyle bir fikir alışverişi içerisinde olacak. Yeni yeni dostluklar edinmişsiniz. Bu dostluklarınız baki olacak diyebilirim. Ne kadar arada bir takım anlaşmazlıklar, kırılganlıklar, naif durumlar olsa da bu dostluklar baki olacak. Dostlarınıza çok önem veriyorsunuz sevgili akrepler, akrepcanlar. Dostum dediğiniz insana o kadar çok önem veriyor ve değer veriyorsunuz ki ne kadar kırılganlıklarınız olsa da böyle affetme enerjisinde oluyorsunuz. Affetme enerjisi derken kanlı bıçaklı olacaksınız ya da oluyorsunuz demiyorum. Bir şekilde sizin naif yüreğinizi kırmayı başarıyorlar. İsteyerek ya da istemeyerek böyle hiç alakasız konularda o kadar çok kalbinizi kıran birileri var ki artık vurdum duymazlığa veriyorsunuz, görmezden gelmeye veriyorsunuz. Lakin öyle bir olay, öyle bir durum oluyor ki artık son nokta diyorsunuz. Burama kadar geldi. Zaten ufacık tefecik boyum var. Yani milletin böyle burasına gelen şey benim hemencecik burama gelebiliyor diyorsunuz arkadaşlar. Yani nasıl diyeyim? Böyle atıyorum uzun boylu bir insanın burasına gelen bir yılda geliyorsa sizin bu kadar boyunuz olduğu için çabucak buranıza geliyor, aşıyor bile. Bu yüzden de tam bir kopukluk, kopma enerjisinde olacağınız zaman böyle bir ara veriyorsunuz, bir durağanlık enerjisine giriyorsunuz. Her ne olursa olsun herkes her şeyi yapabilir dediğiniz için böyle bekleme enerjisinde oluyorsunuz. Daha sonradan eğer ki temiz ve saf kalple yaptı ise Ya affetme demeyeyim, yanlış tabir olur. Bir ılımlama enerjisinde oluyorsunuz. Lakin eğer ki gerçekten kötü niyetle yaptığını hissettiğiniz an böyle kindar diyorlar ama kindar değil arkadaşlar. Sadece yaptığını unutmadığınız için o kişi bana bunu nasıl yapar gibi gibi düşünüp bir kalp kırıklığınız oluyor ve o kalbi tamir etmekte imkansız ötesi gibi bir şey oluyor. Sizi belki şu an çok seven bir kişi var ama bu kişiden büyük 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 zararlar gördüğünüz için artık durağanlık enerjisindesiniz. Yani ne derler ona, ne bileyim, dünyada tek sen kalsan belki gene de olmaz der gibi bir enerjide birisi var burada. Çünkü kalbinizi hem kırmış hem paramparça etmiş hem de sizinle ilgili nahoş durumlar yaşanmasına sebep olmuş biri var burada. Burada da kalp var arkadaşlar. Çevrenizde dolanan, çevrenizde dönen bir kişi var. Bununla ilgili bir araştırma da yapabilirsiniz. Eskisi gibi, eskilerdeki gibi olmasın diye artık ben sağlam kazığa bağlayacağım niyetlerimi ve dileklerimi dediğiniz için ufak bir araştırma yapabilir. Daha sonradan görmezden geldiğiniz bu kişiye belki yan ucu, gözünüzün yan ucuyla bakabilirsiniz. Erkek ya da bayansınız bilemeyeceğim. Yakın bir dönemde hayatınızda bir eksiklik olmuş. Sanki böyle bir kişi diğer tarafa intikal etmiş olabilir. Bu kişiye böyle bir kura dokutma gibi konular gündemde olabileceği gibi sizler de okuyabilirsiniz. Beşli bir vakitte size yakın olan, kendinize yakın gördüğünüz bir dostunuzdan olumsuz bir haber alabilirsiniz. Ya da size olumsuzluklar yaşatacak bir durum söz konusu olabilir. Ne olabilir? Hiç yok yerden, ne bileyim belki egodan, belki başka bir şeyden kalbinizi kırabilir, kırıcı olabilir. Ya da bir takım konularda sizi farklı lanse edebilir. Ya bir iticilik söz konusu ama böyle kafaya takmayacaksınız. Birazcık kırılganlığınız olsa da fazla düşünmemeye uğraşacaksınız. Söylemiş olduğum gibi artık herkesin her şey bekleniyor diyorsunuz. Beşli bir vakitte olacak. 5 gün içerisinde de olabilir. Yani bu hafta sonuna doğru da ya da pazartesiden sonra 5. gün yani cuma gibi de olabilir. Böyle bir kişiye karşı ufak bir kırgınlığınız söz konusu. Burada bir dostunuz var arkadaşlar. Sizi düşünen bir dostunuz var. Her konuda arkanızda duran, her konuda bana sığınabilirsin diyen bir kişi söz konusu. Bakalım tabağınızda neler var sevgili akrepler.
Dileklerinizi tutun arkadaşlar. Bu hafta içerisinde olacak mı? Ne kadar koşa koşa gitti ama dolambaçlı olacak. Yani hemen oldu bittiye gelmeyecek. Yeni yeni aklı başına gelmiş bir kişi var burada. Dostunuz olur, eski konuştuğunuz ya da ex partner olur. Burada yeni yeni aklı başına gelmiş bir kişi var. Artık telafi zamanı diyor. Ben hatalarımı telafi edeceğim diyor. Siz de geç kalmadın mı be insan diyorsunuz. Çünkü affedilemeyecek bir takım konular var burada. Yani aşağı tükürseniz sakal, yukarı tükürseniz bıyık. Hangi yönünü affedeceğinizi şaşırmış durumdasınız. Rabbim şaşırtmasın. Sevginiz var ama o kişinin yaptıkları dal doruğunu aştığı için güveniniz kalmamış. Güven probleminiz çok ama çok fazla diyebilirim. Hanenize sıkıntı vermeye çalışan birileri var ama bu sıkıntıyı atlatacaksınız, aşacaksınız. Misafiriniz var. Bu misafiriniz kan bağınızdan olur, arkadaşınız olur, sosyal çevrenizden olur. Bunun bir sıkıntısına, derdine derman olacaksınız. Derdine ortak olmanızı isteyecek. Sizden bir çare isteyecek, bir medet, bir yardım isteyebilir. Gözyaşları var. Yani gözyaşlarını akıtan, gözyaşları dinmeyen birisi olabilir çevrenizde. Böyle bir yalnızlık enerjisinde bir kişi var burada. Yani yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Özellikle bu hafta ruhsal yönden, manevi yönden ve psikolojik yönden ne istediğinizi bilmiyor olabilir. Bu yüzden de dinlenme enerjisinde kalmak için yalnızlığı tercih edebilirsiniz. Kimse bana dokunmasın, ben yalnız tek başıma kafamı dinleyeyim. Hem böylesi daha rahat, ne rahatsız eden var, ne kıran var, ne gücendiren var gibi gibi kendi kendinize konuşabilirsiniz. Bunu duyanlar da sizi deli <laughs> zannedebilir ama deli değilsiniz. Aslında nasıl diyeyim, akıllı delilerdensiniz diyebilirim. Yanımda kimse olmasın, ben kendi kendime konuşayım, kendi kafa yapımla konuşayım dediğiniz bir süreçten de geçiyor olabilirsiniz. Bir monotonluk var hayatınızda arkadaşlar. Ayrıca böyle bir kısır döngü derler ya, sanki sürekli dönüyorsunuz, dolaşıyorsunuz, aynı şeyleri yaşıyorsunuz. Dönüyor, dolaşıyor, aynı konuları yaşıyorsunuz. Gerek sevdiğiniz kişiyle, aşık olduğunuz kişiyle, ex partnerle, sanki şimdiye kadar öyle bir olay olmuş ki Dön dolaş yine bana gel der gibi hataları yapıyorlar. En başa sarıyorsunuz, bir şans veriyorsunuz. Gene size hataları yapıyorlar. Gene bir şans veriyorsunuz, gene hataları yapıyorlar. Artık bu kısır döngüden kurtulacaksınız. Size şans mas yok. Çünkü siz bunu hak etmiyorsunuz. Siz beni de hak etmiyorsunuz diyeceksiniz. Manevi yönden, kalp yönünden kalbinizi bir süre kapatacaksınız. Kilit vuracaksınız. O kilidi de denize atacaksınız. Hiç kimse oradan bulup çıkaramayacak diyebilirim. Eskiye mazi derler ya arkadaşlar. Sizler de hayatınızda bir takım kişileri maziye gömeceksiniz. Sanki o kişiler ile tanışmamış gibi olacaksınız. Gerek arkadaş çevreniz, gerek dost çevreniz. Her kim size olumsuzluklar yaşattı ise bu enerjide olacaksınız. Kötü bir haber, olumsuz bir haber alabilirsiniz. Lakin fazla tepki ve sinir göstermeyeceksiniz. Çünkü belki de bu haber size bilerek, isteyerek gelecek. Sinirlerinizi hoplatmak için de böyle bir haber size gelebilir. Durağanlık enerjisinde olacaksınız. Sessizlik her şeyin ilacıdır. Su akar yolunu bulur diyeceksiniz. Rabbim yardımcınız olsun arkadaşlar. Allah-u Teala düşmana fırsat vermesin. Çekemeyenlere de fırsat vermesin. Bakalım tarot açılımınızda neler var sevgili akrepler? Bu hafta sizleri neler bekliyor? Kalbinizi vuran, paramparça eden, kalbinizi hançer darbelerini ardı ardına sıralayan birileri var. Lakin gene de zafer sizin arkadaşlar. Her ne olursa olsun sizin başarınızı çekemeyen birileri söz konusu. Siz yükseldikçe sizin başarınızı çekemiyorlar. Sizi alaşağı etmeye çalışanlar, sizi tepe takla getirmeye çalışanlar var. Bu kişiler amaçlarına ulaşamayacaklar, hedeflerine ulaşamayacaklar. Şimdiye kadar o kadar çok darbe yemişsiniz ki en güvendiğim baba yiğit dediğiniz insandan bile, baba yiğit dediğime bakmayın, bayanların da vardır baba yiğidi, ana yiğit mi diyeyim şimdi. Baba yiğit dediğiniz insanlardan bile o kadar çok darbe almışsınız ki artık diyorsunuz ben ne yapmam gerektiğini çok ama çok iyi biliyorum. Sevgiliniz olur, sevdiğiniz olur, ex partner olur, eşiniz olur. Bir yasak aşk, üçlü ilişki söz konusu olabilir. Size büyük bir ihanet yaptığı için o kişiden tamamıyla ayrılıp kurtulabilirsiniz. Yani şimdiye kadar affedici olmuşsunuz, bağışlayıcı olmuşsunuz. Lakin ihanet kartı ile ayrılık kartı yan yana geldi. Gerek sevgilinizden bekar olabilirsiniz, sevgiliniz vardır, sevdiğiniz vardır ya da nişanlı sözünüz. Bu kişiden bir yasak aşk, üçlü ilişki yüzünden ayrılık söz konusu olacak. Zaten bu kişi size daha önceden defalarca yüreğinizden, kalbinizden hançerlemiş, siz affetmişsiniz. Ama artık düşündükçe boğuluyorsunuz, düşündükçe kriz geçiriyorsunuz. Bir nokta koyacaksınız. Ne kadar o kişinin yüzünü gördüğünüzde yumuşamalar olsa da net kararlar vereceksiniz. Bir ayrılık olacak. Yıkılan kuleyle silah, silah tarot kartlarında ayrılığı simgeler. Kesinlikle hayatınızdan çıkaracaksınız. Size böyle sizin başarılı olacağım dediğiniz bir konuda arkanızdan birileri gülmüş olabilir, alay etmiş olabilir. Hani hı demiş olabilirler. Hakikaten güzel bir başarı elde etmişsiniz. Çevreniz tarafından gıpta ile bakıyorsunuz. Zaferiniz sizin yüzünüze söylenmese de içlerinden ayakta alkışlanıyor diyebilirim. Aranızdan biriniz de güzel bir iş başaracaksınız. Zafer benim diyeceksiniz. Hangi iş ile uğraşıyor iseniz bu iş konusunda size destek gelecek. Size destek esirgenmeyecek. Güzel teklifler, güzel fırsatlar söz konusu. Yani ne ile uğraşıyorsanız arkadaşlar o konuda size güzel güzel yeni yeni teklifler gelecek. Bunları değerlendirdiğinizde güzelliklere mazhar olacaksınız. Bir yolculuğunuz var. Bu hafta bir yolculuğa çıkabilirsiniz. En güvendiğiniz insanlardan bile darbeyi yediğiniz için pembenin kara olduğunu, öyle bir laf var ya, öğrenmişsiniz arkadaşlar. Bu yüzden bir ayrılık söz konusu diyebilirim. Ama ebediyete kadar sürecek bir yeni aşk olabilir, ilanı aşk olabilir. Burada bir sevgiden bahsediyor, dostluktan bahsediyor. Her kim ile alakalı ise uyanları alın, uymayanları evrene iade edin. Böyle yeni biri olabilir etrafınızda. Bu kişiyle de ebediyete kadar mutluluğunuz daim olabilir. Evliyseniz eşinizle tabii ki ne kadar anlaşmazlıklarınız olsa da ebediyet kartı verdi. Sonsuza kadar birlik beraberlik içerisindesiniz. Bakın gene sevdiğiniz sevgiliniz, nişanlınız ya da eşiniz bir kopukluk, bir kopuşukluk olabilir. Artık hayatınızdan çıkarıyor olabilirsiniz. Ya da Kötü enerji, kötü blokaj ile de sizi birilerinden ayırmak isteyenler olabilir. Amacına inşallah o şekilde bir şeyler var ise ulaşamazlar diyelim. İş yerinden ayrılış da olabilir bazılarınız için. Böyle çalıştığınız ortamdan uzaklaşabilirsiniz. Bir seçim yapmak zorunda kalacaksınız. Aşk hayatınız ya da iş hayatınız. Burada diyor ki sevgili akrep burçları, yani aşk hayatınız ile de ilgili olabilir, iş hayatınız ile ilgili olabilir. Artık bir seçim yapmanın kararı, bir seçim yapmanın zamanı geldi diyorsunuz. Ya da bunu size bir kişi söyleyebilir. Birden fazla işle uğraşıyor iseniz yıpranmış olabilirsiniz ya da yetemiyor olabilirsiniz. Artık bu işlerden birini ya da birkaçını seçmek zorunda kalacak birisi var burada. Hakkınızda hayırlısı olur diyelim. Artık değişim dönüşüm zamanı diyorsunuz. Yeni yeni kendinizde değişiklikler yapabilirsiniz. Kendinizi kendiniz iyileştireceksiniz. Başka kimseden fayda yok diyorsunuz. Kaybolan parçanızı buluyorsunuz. Hangi konuda bir parçanız eksik ise bu parçanız tamamlanıyor arkadaşlar. İçinizdeki cevherin farkına varacak, farkındalığınızın farkına varacak bir kişi var burada. Bakalım evrenin size mesajı neymiş sevgili akrepler. İnsanların sözlerini ve yorumlarını kafama çok takıyorum diyor. Bakın, insanların sözlerini ve yorumlarını kafama çok takıyorum diyen bir aklınızdaki kişi var. Ne yapıyorsam ikimiz için yapıyorum diyor. Seni çok arzuluyorum diyen bir aklınızdaki kişi var. Bakalım evrenin mesajı neymiş? Bay olun bayan olun, size evrenin mesajı neymiş? Kolektiften arınma diyor arkadaşlar. Ayrılık kartı geldi. Bakın orada ayrılık, iki tane ayrılık kartı geldiği yetmediği gibi, üçlü ilişki yasak aşk geldiği yetmediği gibi burada da evren ayrılık zamanı geldi diyor. Geçmişi bırak diyor arkadaşlar. Ne kadar birbirini tamamlayan kartlar geldi. Artık geçmişi bırakmanın zamanı geldi de geçiyor bile diyen bir kart geldi burada. Yani sevgili akrep burçları, kısacık özet geçecek olursak size yasak aşk, üçlü ilişki yaşatmış bir kişi var. Bu nişanlınız olur, sözünüz olur, ex partneriniz olur. Bu kişiden size bir dönüş olmuş olabilir. Bir nebze yumuşamış olabilirsiniz ya da affetmiş olabilirsiniz. Ama şu an tekrardan diyorsunuz ki artık ayrılık zamanı geldi. Bu kişiye tamamıyla gönlümü kapatacağım. Artık bununla bir ayrılık söz konusu olacak. Arkanızı dönüyorsunuz. Yıkılan kule ile buradaki kart ile artık bir ayrılık zamanının geldiğini düşünüyorsunuz. Zaten burada bir seçim yapmak zorunda kalacaksınız. Net kararı verecek, net Olacaksınız bazı konularda. Burada da zaten diyor arkadaşlar, bakın kolektiften arınma, geçmişi bırak ve ayrılık kartı geldi. Ya aklınızdaki kişiyle ilgili aranızdan bazılarınıza hani seni seviyorum ya da seni arzuluyorum, ne yapıyorsam ikimiz için yapıyorum diyor ama zamanında size yapmış olduğu o kadar hatalar var ki artık bu hataları kesinlikle sindirim sisteminiz şu an durmuş durumda, iflas etmiş durumda. Artık sindiremiyorsunuz. Daha önceden sindirim sisteminiz kuvvetli olabilir, sindirmiş olabilirsiniz, affetme enerjisinde olmuş olabilirsiniz. Lakin artık beni saf yerine koyamazsın, bu kadar da olmaz diyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten hazımsızlık yaşadığınız bir konu var. Sırf bu yüzden bir kopukluk olacak. Net olacak, net karar vereceksiniz. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim sevgili akrep burçları ve diğerleri. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Gönlünüzden, kalbinizden hayra çıkan sizin için en hayırlı dileklerinizin kabul olması temennisiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.